Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ismini unuttum lan. Bunun ismi neydi? Neyse bu oyunu oynayacağız. Şimdi ben sizin için biraz oynadım oyunu. Kapatacağız. Şöyle tam kapatıyorum ben arkadaşlar. Kapat, hayır hayır kapat kapat. Kapat kapat. Kapat, kapat. Şurayı da kapatalım. <clears throat> En sıkıcı şey. Keşke yüz tane verseler de. <laughs> Aslında bir dakika şunu açayım. Heh. <clears throat> Burayı halledememişler. Böyle koyulur mu lan? Neyse hallettim ben. Aldım. Burayı kapatabiliyoruz mu? <laughs> Burayı bu kadar mı kapatabiliyoruz lan? Tamam. Şurayı kapat. Alta geçtim. Bitti. <clears throat> Bir dakika, bir dakika. Kapı açılmış. Aa! Açma kapıyı. Kapat. Biri geliyor gençler. Kaç kişi kaldık? Bayağı azız, şüpheli. Bana gelmese de olur yani. Uğurlu alan lütfen buraya gelsin. Lütfen. Bana hiç gelmiyor arkadaşlar, biliyor musunuz? Ben şanssızım, uğursuzum. Ben niyeyse böyleyim işte arkadaşlar ya. Uf. Lütfen, lütfen, lütfen. Hadi bana gelsin. Hadi bana gelsin. Bana gelsin.
Bana gelsin, bana gelsin. Ve bana geldi. Bana geldi mi? Yok, bana gelmemiş. Ona gelmiş. <laughs> Neyse benim yarım pizzam var. Evet. Aa! Hayır hayır hayır. Hayır. Daha çok gencim. İnanılmaz gencim. Buraya saklanacağım. Ah! Ah! Ödüm koptu. Hadi bakalım. Çok korkuyorum şu anda. Çok ama çok korkuyorum. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Adamlarla savaşacağız. Uf. Ay. Deprem oluyor. <laughs> Deprem oluyor. Deprem. Biraz canım gitti. Ye, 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 ye. Kurban olayım. Son elmam kalmıştı. Çocukları koruyorum nedense ben. Hep ben koruyorum çocukları. Kaç kişi kaldık? Abartı, o kadar az kalmışız. Saklan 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 saklan. Çok korkuyorum. Bunları açalım. Allah'ım ben niye bu oyuna girdim? Beyler bayanlar. Ne oluyor orada? Siz uyudunuz mu lan? Adamlar uyumuş. Neyse biz savaşmadık iyi. Oh my god. Kapı açılmış diyor galiba. Galiba yani.
Niye bu Türkçe konuşmuyor? Bizim dilimiz Türkçe. Gir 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 gir. Oh! Ödüm koptu. Arkadaşlar ben buraya saklanacağım. Bu kızla beraber. Adamlar saklanmıyor bu arada. Evet. Geldi. Bu adamın düğmesi var. Bu adam oyuncak. <laughs> Çok korkuyorum. Lan keşke ilk yardım seti alabilsek. Selina git git git. Koşun koş koş. Ölmüş adam. Evet. Şimdi elma bana lazım. Elma lazım. Oğlum ne bu kadar korkuyorsunuz? Bir geliyor mu? Sıçtık mı? Aa! He, kedi geliyormuş ya. Pis, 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 pis. Gelmedi. Kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapanmış mı? Kapı kapanmış tamam. Artık biz buradayız beyler. Beyler. Eğer birinize bir şey olursa... Oo, bir şey oluyor galiba. Arkadaşlar, arkadaşlar bunu taşıyabiliyoruz. Ama enerjim gidiyor. Bakın taşıyacağım mı? İyileşiyor muyum? Ben anlamadım ki. İyileşmiyormuş. Kocaman iki yazmışlar. Aa! Erkek erkeğe oğlum. Erkek erkeğe. Kız kıza erkek erkeğe. Yani öyle demek istedim.
Bir elmayı hitletiyorum. Erkek erkeğe lan, erkek erkeğe. Kız kıza, erkek erkeğe. Üç kişiye dayanamıyor musun? Tamam, iyi miyiz? İyi miyiz? İyi miyiz? Benim sadece bu kadar şeyim var. Erkek erkeğe, kız kıza. Al lan bunu, al lan bunu. Öl, öl, öl. Öl. Öl inşallah. <laughs> İyi misin sen? Sen iyi misin? İyiymiş. Sen iyi misin? Bu da iyi. Ben iyi miyim? Ben de iyiyim. Üç kişiyiz bu arada. Üç kişi yatak var zaten. Evet. Üç harfi gelirse ilk ben yanarım bunda. O yüzden ben burayı seçiyorum. <laughs> Neyse. Uy- Kedi öldü lan. İyi misin kedi? <laughs> Çok korkuyorum şu anda. E ben uyumadım. Heh, uyudum. Şşş. Pişş. Pişş. Ay ne güzel bir gün uyandık. Vallahi çok iyi. Kuşum bağırıyor lan. Neyse. Oyunla alakası yok kuşumun. Hadi gidelim. Şimdi beyler bayanlar gidiyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz. Oğlum bu kadar mı beyniniz yok? Gelin gelin. Ben tek gidemem. Selina. Gelin gelin. Şimdi gidemiyoruz galiba, ben anlamadım. Koş markete. <clears throat> Bugün markete gidiyorduk herhalde. Adam öldü. Keşke getir... Ah! Çanağı kırdım. Ah! Yine iki kere öleceğim. İlk yardım seti lazım bana. Aldım. Bir de lice ver. Neyi alabiliyorum? Bunu ver, bunu ver, bunu ver, bunu ver. Neyse bitti.
Ay bana da kan başladı ya. Hadi gidelim. Aa. Neyse gidiyoruz. Çanağı kırdı he. Kan bağışlayayım gel sana. Oyundan çıktı sandım. Hadi gidelim. Daha yeni uyanmış erkek. <clears throat> O ne lan? Neyse gidiyoruz hadi. Oraya değil buraya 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 buraya. Şimdi imkansız olan imkansız şeyi yaparsak. Bismillah. Ne yapıyorsun kanka? Git buradan. Portaldan bir yere gidiyorum sandım, o yüzden korktum da. Kanka kapılar mapılar ne diyorum? <clears throat> Sesim kısık, hastayım. Bu şeyi imkansız. Bana da başla. Bana bağışla. Bana da bağışla. Pizza gelecek aynen. Şey gelecek. Böyle oyuncak şey gelecek. E, hatırlarlar. <laughs> O şey gelecek işte. Köpek gelecek. Köpek. O köpek olasıca insan gelecek. Ölürsek öleceğiz ama ölmesek de yaşayacağız. Anlamı ne bilmiyorum. <laughs> Hadi bakalım. Saçım zencefil. Şarkı söyleyesim geldi. O değil. <laughs> Hadi hazırım. Hazır. Evet arkadaşlar, yüzünü görmememiz için kapatmış.
Bunu kimse... Bismillahirrahmanirrahim. Herkes çok genç bu. Ben size can basacağım gençler. O kızı koruyacaksınız. O kızı koruyun. Sadece biz erkek ve sen yapabiliriz. Erkek ve ben. Sadece ikimiz. Korkuyorum. Aa, aa, aa. Al lan bunu. Al gevşek. Gevşek. Aa! Al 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 al. Can basıyorum. Can can can. Can! Al bunu. Al bunu. Koş. Aa! Al bunu. Al bunu. Hak ediyorsun. Hak ediyorsun. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Al bunu sen de. Evet, bir tane aldım arkadaşlar. Çok korkuyorum bu arada. Evet. İnşallah kavgasız geçer. Al işte geçmeyecek. Al işte ben ne diyorum oğlum? Ne diyorum ben? Kavgasız geçmeyecek ya. Korkudan ne yapıyorsunuz beyler? Can basayım herkese, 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 herkese. Yerinizde durun. Tamam. İyiyiz değil mi? İyi değiliz. Oh, iyiyiz sonunda. Normal, normal.
Hayır ya. İşte kim ona bastı? Al, senin de alarmına da başlarım he. on T L'm kalmış. Uykusuzum arkadaşlar. Bakın gözüme, bakın bakın. Bakın. Şimdi arkadaşlar Go Please markete değil. Kol almış şerefsiz. Kabul et, kabul et. Arkadaşlar şarkıyı dinleyin. Kuş, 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 kuş. Gidiyoruz. Şimdi burada ne yapacağız? Sonsuzdan iyi olacağız arkadaşlar. Sizi şer. Neyse arkadaşlar, devamını getirmeyeceğim. yirmi dakika oldu video. Çok yani. Bunu kim izleyecekse? Aa! Oh, ödüm koptu. Oo, ödüm koptu. Konuşmayı unuttum. Oğlum hayırdır lan? Gel lan buraya. Memo. Gelin lan buraya. Memo. Şevkot. Gelin bunları, bunu döveceğiz. Ah! Ah ah ah. Ah! Oğlum zoru kim seçtiyse onun Allah bel... Hayır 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 daha çok gencim. Hayır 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 hayır. Al lan bunu. Al lan bunu. Bunu sen istedin. Al bunu. Gel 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 arkadaşlar gelin. İki dakika durdurdum arkadaşlar.
Ölüyorum. Aa, Selina öldü. Allah belanı versin senin. Senin Allah belanı versin. Al bunu. Bir canınla git, seni öldüreceğiz. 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 Sen bizi öldürmen için, sen bizi öldürmen için yarım kilo ekmek yemen lazım, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı lan? O benim en yakın arkadaşımdı. Şaka şaka. Arkadaş da. Ay! Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Öldüreceğiz seni. Öldüreceğiz. Al bunu. Öldü. Al. Öldün işte. Öldün mü lan? Aldın mı cevabını ezik? Öldü işte. Öl. Köpek seni. Vahşi köpek. Hayvan oğlu hayvan. Başardık. Arkadaşlar başardık. Başardık. Ya ağlayacağım mutluluktan. Bom, bom, bombas pike, kepo, bana, ampas pike, bu içtiler, onsuz pike. Al lan bunu. Al, al, aldın mı cevabını? Biz bununla arkadaş olmuştuk. Neyse evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kesinlikle abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. O da gitti. Hepinize bye.